Kalbimdeki ateş söner mi sandın? Ağlayan gözlerim diner mi sandın? Azrail gelip de canım almadan bedduam dilimden düşer mi sandın? Azrail gelip de canım almadan bedduam dilimden düşer mi sandın? Sen olmadan yaşam neye yarar ki? Can olmadan beden neye varır ki? Heves değil yarim, sevda benimki, bir fırtına gibi geçer mi sandın? Heves değil yarim, sevda benimki, bir fırtına gibi geçer mi sandın? Ümitlerim vardı, elimden aldın, bıraktın kendini, rüyaya daldın. Mutluluk yakınken uzakta kaldın, bedduam dilimden düşer mi sandın? Mutluluk yakınken uzakta kaldın, bedduam dilimden düşer mi sandın? Sen olmadan yaşam neye yarar ki? Can olmadan beden neye varır ki? Heves değil yarim, sevda benimki, bir fırtına gibi geçer mi sandın? Heves değil yarim, sevda benimki, bir fırtına gibi geçer mi sandın?